İyi günler, haberleri sunuyoruz. AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Eker'le beraberindeki heyet, FETÖ elebaşı Gülen'in iadesiyle ilgili temaslarda bulunmak üzere Amerika'nın başkenti Washington'a hareket etti. Eker, gerek bu Fethullahçı terör örgütünün elebaşının iadesiyle ilgili, gerekse orada Türkiye aleyhine yapılmakta olan lobi faaliyetlerinin bir şekilde olumsuz etkilerini bertaraf etmek için görüşmeleri tekrarlayacağız dedi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, özel bir televizyon kanalının canlı yayında soruları yanıtladı. Çin'de yapılan G yirmi zirvesine değinen Kalın, terörle mücadele, mülteci sorunu öne çıkan başlıklardı. Cumhurbaşkanımız ve diğer liderler bu konuyu etraflı bir şekilde ele aldılar dedi. Y P G konusunda Amerikalılarla uzlaşma olmadığını söyleyen Kalın, Menbiç'ten bütün Y P G unsurlarının temizlenmesi ısrarımızı sürdürüyoruz. Amerika, Y P G'nin Fırat'ın doğusuna geçtiğini söylüyor. Y P G'nin çekildiğini bizim kaynaklar da doğrulamalı. Y P G unsurlarını Fırat'ın batısına geçerse bizim için meşru hedef olurlar diye konuştu. C H P Grup Başkan Vekili Levent Gök, çıkarılan kanun hükmündeki kararnamelerde olağanüstü halin gerektirdiği konuların dışında kanunla çıkartılması gerekirken çıkartılmayan ve kanun hükmündeki kararnameler yoluyla ortaya atılan pek çok yasa maddesi var ve olağanüstü hal kendi süresiyle sınırlıdır. Daha da kalıcı bir hale getiriyorlar yapılan değişiklikleri. Biz bu nedenle olağanüstü hal kararnamelerinin olağanüstü halin kapsamı, süresi ve amacı dışında olan bölümleriyle ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurmaya çalışmalarımızı yürütüyoruz dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya, fiyat istikrarına kalıcı olarak ve daha düşük maliyetlere ulaşabilmek için bazı konularda ilave çaba gösterilmesi gerektiğini belirterek, bu konulardan birincisi iktisadi birimlerin konjonktürel dalgalanmaları yönetme konusunda koordineli ve ortak bir çaba göstermesi, İkincisi ise enflasyon katılığını artıran ve para politikası aktarım mekanizmasının etkinliğini azaltan yapısal konularda ilerleme sağlanmasıdır dedi. Tasarruf sorununun henüz çözülemediğini kaydeden Çetinkaya, tasarruf sorunumuzun henüz çözülmüş olduğunu söyleyemeyiz. Merkez Bankası olarak araştırma gündemimizin önemli maddelerinden biri de bu konuyu derinlemesine incelemek olacak şeklinde konuştu. on beş Temmuz darbe girişimi davası için Ankara, İzmir ve İstanbul'da örgütlü suçlardan açılan davalara bakmakla yetkili terör mahkemeleri kurulacak. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu bu doğrultuda yetki kararnamesine ilişkin hazırlıklarına başladı.
Çin Devlet Konseyi icra toplantısının ardından yayımlanan bildiriye göre Başbakan Li Keqiang, iki bin on altı iki bin yirmi yıllarını kapsayan on üçüncü beş yıllık kalkınma planında yer alan projelerin daha hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi çağrısında bulundu. Başbakan Li, kırsal ve kentsel kesim arasındaki farklılıkları azaltacak ve ekonominin zayıf halkalarını ortadan kaldıracak uygulamaların ulusal ve stratejik açıdan önemli olduğunu söyledi. Irak'ın başkenti Bağdat'ta gece yarısı bomba yüklü bir aracın patlatılması sonucu on iki kişi hayatını kaybederken yirmi sekiz kişi de yaralandı. Çin Başbakanı Li Keqiang, Laos'a resmi bir ziyaret yapmak ve Vientiane'de düzenlenecek on birinci Doğu Asya Zirvesi'ne katılmak üzere Laos'a gitti. Başbakan Li Keqiang ayrıca on dokuzuncu Çin-ASEAN Liderler Toplantısı'na da katılacak. Toplantı bu yıl Çin'le ASEAN arasındaki diyaloğun yirmi beşinci yılı olması nedeniyle ayrı bir önem taşıyor. Li, bunun yanı sıra on dokuzuncu ASEAN, Çin, Japonya ve Kore Cumhuriyeti Liderler Toplantısı'na da katılacak. Afganistan'da uluslararası bir yardım vakfının önüne düzenlenen bombalı saldırıda en az bir kişi hayatını kaybetti. Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği'nin yirmi sekizinci ve yirmi dokuzuncu zirveleri, Dinamik ASEAN topluluğu için vizyonu gerçeğe dönüştürme temasıyla Laos'un başkenti Vientiane'de başladı. Ulusal Sergi Merkezi'ndeki açılış töreniyle başlayan iki zirvenin de ana gündeminin dinamik bir toplum inşası olduğu açıklandı. Rum Dışişleri Bakanı Ioannis Kasulidis, liderlerin yürüttüğü müzakerelerde Kıbrıs sorununun yüzde doksan beş ile yüzde doksan sekiz oranında çözüldüğünü açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, G yirmi zirvesinin öngörülen hedefe ulaştığını belirtti. Sözcü Hua, zirvede ilk defa kalkınma sorunu küresel makro politika çerçevesi içine alındı. İlk defa Birleşmiş Milletler iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma gündeminin uygulanması için eylem planı hazırlandı. İklim değişimine ilişkin Paris Antlaşması'nın hayata geçirilmesi için öncülük yapma konusunda mutabakat sağlandı, dedi. Sözcü, bundan böyle Çin'in zirvede kaydedilen sonuçların hayata geçirilmesi ve dünya ekonomisinin güçlü, sürdürülebilir, dengeli ve kapsayıcı büyümesini hızlandırmak için ilgili taraflarla ortak çaba harcamaya devam edeceğini sözlerine ekledi. İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney, Suudi Arabistan'ı hacıları tedavi etmek yerine konteynerlarda ölüme terk etmekle suçladı. Suudi Arabistanlılarsa İran yönetimini hac farizasını engellemekle suçladı.
Afganistan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Taliban örgütünün Kabil'deki Savunma Bakanlığı binasına yönelik düzenlediği iki intihar saldırısının üst düzey güvenlik personeli dahil çok sayıda kişinin ölmesine ve yaralanmasına yol açtığı ifade edildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying olayı değerlendirdi. Sözcü Hua, Çin'in terörizmin tüm biçimlerine karşı çıktığını ve saldırıda ölenlerin yakınlarına başsağlığıyla yaralılara geçmiş olsun dilediğini belirtti. Sözcü Hua, Afganların liderliğinde bir barışçıl uzlaşma sürecinin ilerletilmesi durumunda Afganistan sorununun gerçekten çözülebileceğini ifade etti.
Spor.
iki bin on sekiz FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri I grubunda ilk maçında deplasmanda Hırvatistan'a konuk olan A Milli Futbol Takım sahadan bir bir beraberlikle ayrıldı. Ivan Rakitic kırk dörtte penaltıdan Hırvatistan'ı bir sıfır öne geçirdi. Hakan Çalhanoğlu'nun kırk beş artı ikideki serbest vuruş golü skoru belirledi. Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim bir bir biten Hırvatistan maçını değerlendirirken ev sahibi ekip teknik direktörü Ante Cacic'in Türkiye bir puanı şanslı kazandı sözlerine futbolda şans yoktur, futbolda şansa inanmam dedi.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre yurdun kuzey kesimlerinin yer yer parçalı bulutlu, Kars ve Ardahan çevrelerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığının ülke genelinde iki ile dört derece artacağı tahmin ediliyor. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.